Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, az önce bir internet kopması yaşadık. Bir önceki videomuz kısa oldu. Sniper Oyun T V hoş geldiniz. Hanımlar, beyler, saygılar, selamlar. Uncharted Hazine Avcısı. Mekanlar bayağı fantastik. Bir şeyler arıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Oo. Lan. Oğlum bestilimizi çıkaracak bizim bu. Lan. Hayda. Böyle olur mu ya? Başka bir geçiş yok mu ya? Hazinenin izinden. Bak hazine dedik arkadaşlar. Yani tam da ona uyumlu çıktı. Evet, videomuz on dakikalık olmuş bir önceki video. Evet. Yapacak bir şey yok. İnternet koptu. Ben ne yapabildim ki? Şimdi müzik iyiye işaret değil yalnız. Birkaç giriş yönü var. Burası. Aha. Duvardaki iple bir alakamız var mı abi? Şunu yakalama şansımız var mı? Oo. Bu iş abi bayağı bir bizi belli ki gezdirecek. Hastır be. Hayır abi, hayır abi, öteki tarafa.
Oradan oraya nasıl bu atlayacaksın? Ha. Aleykümselam Kaçak, hoş geldin. On buçuk gibi bir bunu bitireceğiz biraz. Ondan sonra gireceğiz onu. De bunun bir saat var yok yani bölüm. Sona doğru yanaşıyoruz. Dur la, dur la. Ay. Oğlum öteki taraf. La öteki tarafa sarksana, nereye atlayacağız şimdi? Aşağı atarım ben bu adamı şimdi. Ha? Aşağı doğru mu ineceğiz? Lan lan. yirmi öldürüş. E şöyle şek. Ay ay git git git. Oğlum.
Hey, duyuyor musun?
Evet. Sully, aynı yerde dönüp dolanıyorum burada.
Kızla ben burada bulduğumuz birkaç kitabı okuduk da anladığımız kadarıyla kilisenin tepesinde bir tür gizli dehliz varmış. Oraya ulaşabilir misin?
Sanırım. Evet.
Pekala, bir şey bulursan bizi ara.
Kilisenin tepesi nerede ya? Biz neredeyiz abi? Aa biz buraya gelmiştik daha önce la.
Bu adamların bize saldırdığı yerine yöne doğru gideceğiz. Abo. Kesin yol burası. Çünkü do- kesinlikle kolay bir yol vermez yani bize bu. Çık. Lan. Aha. Geldik gene belaya.
Şu tarafta. Gördüm. Siktir.
Lan.
Kafanı aşağıda tut. Hadi.
Neyse makinalı tüfek kullanalım. Oo, bayağı güzelmiş. Hadi be.
Bu o olmalı. Aha.
Normal bir şey vermez ki zaten. Ha. Aa! Nereye attı bizi bu? Hadi be, en başa mı attı? Ay senin ben yapacağın işin. Geri zekalı. Biraz oyun zaten sinir bozucu bir oyun arkadaşım. Acele etmeyeceksin. Bir de onlar kırılıyor arkadaş. Yani dert üstüne dert yani baba. Hareketler de böyle bayağı remastered yapsalarmış bunu çok daha şimdi uçtan. Bu oraya atlayabilir mi ya? Yani kıl payı. Anahtar orada. Aşağıda. Nereye atlayacağız? Bir o yana bir bu yana yapacağız biz burada arkadaşlar. Bas. Oğlum ne alaka? Başa at hadi. Ay senin yapacağın işin gerizekalı. Lan ucuna geldim be eşşoğlu eşeğin. Yapacağınız işin ya. En başa atar, atılır mı ya? Zaten tırmanma berbat. Bitirdiğim gibi silerim, bir daha da bu oyunu oynamam arkadaşlar. Bitirdiğim gibi silerim, bir daha da bu oyunu oynamam.
Dur. Biri bu, bir de şey var. <clears throat> Abi oraya nasıl atladık? Ha, direğe atlayacaktık. Direğe atlayıp oradan atlayacaktık. Yani şunu biraz düzgün bir yer koysanız mesela ne olur ki? <laughs> Oyun değer kaybeder. Ba oğlum biraz yürü. Yavaş arkadaş yavaş. Lat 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 lat. Senin yapacağın işin hareketten kontrol etmek de bayağı bir bela. Az önce yerdeydim, şimdi üstteyim aynı yerin. Ha, şimdi e, şu karşıya da çıkacağız da. He, zırvalamaya devam. Bir de görüş açısı kapanıyor. Görüş bayağı sinir bozucu aş- alan şeyde aşamada. Bu tamam. Bu tamam da buradan bir dakika dur. Ha. Ha. Gene bir yılan hikayesi. <clears throat> Lan ne alaka ya? Başa atmaydı bari. Ya gerçekten gerçekten ama bu kadar saçmalık da fazla yani. O kadar ileri gittikten sonra buraya atmanın var ya, adama küfür etmekten başka bir tarif yok ya. Heh.
Ha.